Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ve bundan sonraki günlerde videomun girişinde beni ve mutfağımı bu şekilde göreceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Videonun yorum kısmına e, düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifim dünyaca ünlü Dubai çikolatası. Herkes denedi, birçok yerde gördük. Ama iddialıyım ki en iyi tariftesiniz arkadaşlar. Videoyu baştan sona kadar izleyip püf noktalarını kaçırmayın lütfen. Ben bir kalıpta yaptım ama arzu ettiğiniz bir kalıpta ya da bir kabın içerisinde yapabilirsiniz. Ee, sizleri daha fazla bekletmeden hemen ayrıntılı tarife geçelim. Öncelikle uygun bir tencereyi önüme alıp üzerine oturtabileceğim bir cam kase ya da herhangi bir kaseyi alıyorum ve iki yüz elli gram sütlü çikolatayı kabımın içerisine bırakıyorum. Benmari usulü çikolata eritirken içerisine asla su değmemesi gerekiyor. Kuru ve temiz bir kabın içerisine e, çikolatalarınızı koymayı unutmayın arkadaşlar. Çikolataları kabın içine aldıktan sonra sadece dibine su değecek şekilde çok fazla olmadan suyu koyup üzerine çikolataları ekliyorum ve ocağa götürüp e, çikolatalar eriyene kadar bekliyorum. Eridikten sonra karıştırıp kenara alıyorum ve sıcak suyun içerisinde bekletiyorum. İç dolgusu için beş yemek kaşığı tepeleme dolusu kavrulmuş kadayıf. E, kadayıfınızı arzu ederseniz alıp bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı tereyağında da kavurabilirsiniz. bir yemek kaşığı tepeleme dolu dolu tahin ve iki yemek kaşığı tepeleme dolu dolu fıstık ezmesi, Antep fıstığı ezmesi arkadaşlar. E, kıvamına bakarsınız, arzu ettiğiniz gibi fıstığı biraz daha ekleyebilirsiniz. dört kaşık koymuştum, bir kaşığı daha koyup toplamda beş yemek kaşığı kadayıf kullandım. Tamamen karıştırıyorum. Hazırladığım iç dolguyu kenara alıp hemen kalıbıma çikolatayı döküyorum. Ben böyle e, orijinal Dubai çikolatası kalıbı kullandım ama arzu ettiğiniz bir kalıpta da yapabilirsiniz. Kullanırken yağlı kağıt kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer böyle bir kalıp kullanmayacaksanız. Bu kalıbın da e, nereden aldığımı sizlere videonun alt kısmında yazacağım. Çikolatayı da aynı şekilde. Çikolatanın yarısını alt kısmına döküp her tarafına yayıyorum. Tamamen alt tarafı kapanmış olması gerekiyor. Hiçbir yerde açıklık bırakmayın. Ve çikolatanızı erittiğiniz gibi hemen dökün.
Çikolatayla kapladıktan sonra şöyle masanın üzerine birkaç kere vurup tamamen dümdüz hale getirip tamamen üzeri donana kadar buzlukta bekletiyoruz. Sakın erimiş haliyle değil arkadaşlar. Bu şekilde tamamen donsun lütfen. Hazırladığım iç dolguyu eşit bir şekilde üç kısma da yerleştiriyorum. Erimiş bir çikolatayla asla bu işlemi yapamazsınız. Muhakkak bu şekilde katılaşması gerekiyor buzlukta. Kaşığın arkasıyla kadayıfımı güzelce düzenliyorum. Çikolata donduğu için hiçbir şekilde e, çikolata bulanmıyor birbirine arkadaşlar. Bir spatula yardımıyla da dümdüz hale getiriyorum. Kenarda beklettiğiniz çikolatayı sıcak suyun içerisinde bekletin ki e, katılaşmasın ya da çikolatanın yarısını eritip yarısını daha sonra eritin. Kalan çikolatamı da eşit bir şekilde üzerini kaplayacak şekilde kaplıyorum. Arzu ederseniz kaşıkla, isterseniz de bir sıkma torbasının içerisine alıp çikolatalarınızı eridikten sonra o şekilde de sıkabilirsiniz. O yöntemi de gösterdim sizlere. Sıkma torbası da çok rahat oluyor. Hemen üstüne sıkıp dümdüz hale getirebilirsiniz. Bu şekilde biraz daha az çikolata gidiyor ama biraz daha ince olabilir. Çok aşırı da ince, çok aşırı da kalın yapmamanızı tavsiye ederim. Daha önce denediğimde kalın yapmıştım ama çok lezzetli bulmadım kalını. Direkt çikolata yer gibi oluyor ama bu lezzet e, muhakkak biraz ince yapmanız gerekiyor. Birkaç kere daha masamın üzerine vurup tekrar dolabın buzluk kısmına kaldırıyorum. Tamamen üzeri donana kadar bekletiyorum. Ve buzluktan çıkartıp sizlere sunumumu yapıyorum. İnanın ki çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemeye değer bir tarif. Buzluktan çıkarttıktan sonra bir süre bekletin. Şöyle on beş yirmi saniye eriyici, birazcık kendini salacaktır. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum ve güzelliği ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer ki kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.